Denizci miydin?
Kanatlı kuştum diyelim. Şimdi kanadım kolum kırıldı.
İyileşeceksin.
Beşir?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Bu odaya çiçek alamıyoruz yalnız, özür dilerim.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Öptürmüyorlardır da seni.
Nasılsın?
İyiyim. Sen de çok iyi görünüyorsun.
Öyle mi?
Ah Beşir.
Ne söyleseniz haklısınız Adnan Bey. Kendime bakamadım.
Habersiz gider misin? Bizi bırakıp gittiğin için oldu böyle.
Bazen içinden bir ses git diyor insana. Saçma da olsa, sonuçları kötü de olsa ben o sesi dinledim. Özür dilerim.
Şimdi bunları konuşmak gereksiz.
Evet, oldu bitti. Herkes nasıl? İyi mi?
Evet. Bilmiyorsun, dün gece ablamla Behlül nişanlandı.
Ya,
Bu akşam da aile içinde kutlayacağız.
çok güzel.
Yolda çok hırpalandın mı? İyi oldu ama. Uzakta merak ediyorduk.
Ne zaman çıkacaksın hastaneden?
İyileşince.
Öyleyse çok yakında.
İnşallah.
Yine geleceğim, kendine iyi bak.
Tamam.
Çıkınca yine bize geleceksin.
O gün gelsin, konuşuruz. Geldiğiniz için teşekkür ederim Adnan Bey.
Hoşça kal.
Lütfen beni daha çok utandırmayın.
Günlük ihtiyaçların için lazım olur.
Teşekkür ederim.
Bir an önce iyileşmeye bak.
Aa, Cemile geldi.
Oo bak, ziyaretçin hiç eksilmiyor.
Geleceğini söylemedin. Bizimle gelirdin.
Annemin çorbasının pişmesini bekledim.
Emin ellerdesin. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle. Cemile.
Hemşireye mi vereyim bunu yoksa hemen yemek ister misin?
Koy şuraya.
Çok sevindim seni gördüğüme.
Ben annem çorba yolladığı için geldim.
İyi ki geldin.